Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bütün özel güçleri göstereceğim. Tabi buradakiler. Mesela önce bununla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu seçtim.
Mert,
Ne oldu?
bu arada bir sonra savaşalım mı videoda?
Tamam. Önce böyle bir vuruşumuz var. İkinci vuruşumuz böyle bir sürü vuruyor. Bunda da itiyoruz arkadaşlar. Yani böyle böyle ite ite böyle hemen böyle hem de gelirsiniz arkasından vurursunuz. Böyle bunu böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra böyle falan, yani böyle hızlı hızlı hareketler böyle. Böyle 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 arkadaşlar. Mesela önce bir Sepenta'yı yok edeyim. Mesela böyle. Ya bence gayet iyi bir özel güç.
Bunu videoda belirledin mi?
Şimdi arkadaşlar ikinci özel güç bu.
Şimdi normal savaşalım. Neyse tamam.
Yani az sonra gelecek de. Heh, geldi. Sepenta bir dur yerinde. Göstereyim onu da. Bakın arkadaşlar, bunu böyle böyle yapabiliyorsunuz. Bu bayağı bir hasar veren bir özel güç tabii. Bayağı bir iyi özel güç zaten. <laughs> Özel güç. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle böyle böyle. Dayak yedirtiyorsunuz. <laughs>
Yok.
Böyle böyle vuruyorsunuz işte. 4'ü gösteremedim yanlışlıkla. Bakın 4 de böyle. 4'ü hatırlamıyorum da. Şimdi diğer özel gücümüz yıkıcı cyborgs. Söyleyemedim.
Nadine bu arada Nadine dedim. Mert bu arada şapka butonuna basarak neyse.
Arkadaşlar mesela bunu böyle yapabiliyorsunuz. Böyle blokajlı vücut, ona tıkladığınızda ve şu kırmızı eldivenleri tıkladığınızda bu böyle oluyor. Böyle bir daha da güzel gözüküyor arkadaşlar.
Veya eğer olmazsa reset yaparak geliyor. Eğer mesela ona tıkladığınızda o gelmezse tekrar karakteri
Evet arkadaşlar.
özel gücümüz var. Az sonra ultilerini de göstereceğim tabi. Şimdiki şeyimiz ölümcül ninja. Şimdi arkadaşlar neredesin? Şimdi arkadaşlar bu böyle böyle bir şeyler vuruyorsun böyle. Arkadaşlar böyle güzel bir güzel güç. Ondan sonra bunu böyle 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 vuruyorsunuz işte. En son ultilerini de göstereceğim tabi. Şimdi Sepenta'nın en sevdiği özel gücü kullanıyorum. Yani ve vahşi şeytan. Konuşamadım nefes.
Şeytan mı?
Dur bir yerinde. Öyle yazıyor bende. Böyle. Havalı bir özel güç. <laughs> Ben bunda tabii çok kötüyüm. Özel güçlü.
Ben bununla savaşmada, ben Mert'te bununla savaşmada tam bir ustayım.
O yüzden bu özel gücü arkadaşlar yani bununla bayağı bir iyi oynuyor. Yani zor zor oynanılıyor. Ben oynayamıyorum da. Neyse şimdiki karakterimiz bıçak ustası. Kaçma. Şimdi bir tane böyle.
Diyorum, yanına geliyorum.
Bakın arkadaşlar. Mesela bakın.
Yanına geliyorum.
Böyle mesela. Yani onun yaptığı bir şey yok. Ben kaç kere denedim arkadaşlar da. Mesela şimdi geçeceğimiz olan bu özel güç. Adını unuttum. Adını unuttuğum için söyleyemeyeceğim. Sepenta bilir, söylesin.
Bakayım.
Ben de vahşi pişicik diye bir şey <laughs> gözüküyor.
Hangi bitch? Ne bakayım? Yani Tatsumaki mi?
Ha evet işte. Arkadaşlar mesela bakın ilk özel güç bakın böyle böyle şey yapıyoruz.
İşte o Wild Bitch.
Tabii bu hasar vermiyor. Böyle.
Yok, eğer yok, o aslında hasar veriyor. Eğer taşın içine sıkıştırabilirsek hasar veriyor tabii.
Arkadaşlar yani böyle kafasını kopartabiliyorsun.
Ne?
<laughs> Ondan sonra şimdi arkadaşlar bunun bir uçma taktiği var. Tabii bunun için şunu açmam lazım.
O aslında Martial Artist güncellemesinde geldi.
Ha, şimdi bakın soğuma sürecini şey yaptım.
Yeni hareket.
Şöyle. Ya yanlış yaptım. Arkadaşlar bu itici içme diye bir şey var. <laughs> İtici içme. İtici içme.
Böyle arkadaşlar. Böyle böyle gidiyorsunuz. Sonra adamın kafasına böyle diye vuruyorsunuz. Çok eğlenceli bir özel güç.
Peki adam count.
Böyle. Az sonra ben bunların skill'lerini de göstereceğim. Mesela adını söyleyemediğim bir şey. Martial Artist. Ona söyledim. <laughs>
Bu Early Access'te gelen
Zaten o özel güç yeni bir özel güç bildiğime göre.
ve
<coughs>
yeni, evet.
Arkadaşlar mesela böyle bir şey var.
Güncelleme geldiğinde Tatsumaki artık bedava oldu.
Evet arkadaşlar ve bunu nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Ondan sonra bunu böyle böyle yapılıyor.
Onu ben biliyorum. Nasıl söyleyeyim mi? Onu nasıl kullandığını söyleyeyim mi?
Tamam, hepsini
Mesela yanında böyle vuruyorsun ya, işte öyle geldiğinde son tam durduğunda bana yetişmeye çalışacaksın.
böyle.
Evet. Yok, bana yetişmeye çalışacaksın onunla. Bakalım öyle mi? Evet, öyle.
Arkadaşlar bu da böyle bir özel güçtü. Şimdi en güçlü özel gücümüz bu büyücü.
Aslında bu şey, aslında yeni hareketten sonra sen bunu aldın. Eskiden Vanishing Kick diye bir şey vardı Martial Artist'te. Onda istediğin kadar uzaklıkta atlayıp vurabiliyordun. Bu arada şimdi savaşalım mı?
Hayır. Şimdi arkadaşlar bu da sonsuzluk. Sonsuzluk diye gözüküyor. Bir anda böyle geri çevire şey yapıyor. Direkt zaten ölüyor.
Bu Gojo Sorcerer yani.
Evet, bu Gojo'nun böyle sile basınca da böyle bir şey oluyor. Ve böyle oluyor. Tabii bu patlayınca yok ediyor da ben beceremedim. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapayım. Arkadaşlar şimdi bakın böyle yok ediyor yine. Yani zaten ölümsüz bir gibi bir şey zaten bu. Arkadaşlar şimdi bakın böyle mavi bir topun etrafında dönüyor çek şeyinde de. Sonra arkadaşlar ultilerini göstereceğim. Böyle böyle hareket ediyor. Dönüyor dönüyor dönüyor.
Arkadaşlar bu büyücünün ve Martial Artist'in şeyi olmadı.
Bu arada ben en son vahşi şeytanı gösterebilir miyim?
Tamam arkadaşlar. Burada Martial Artist ve büyücünün şeyi olmadığı için vahşi pişişikten <laughs> bak.
Ama çok yaklaştığında hareket bile edemiyor. Vahşi pişik mi?
Öyle yazıyor bende. Ben ne yapayım?
Vahşi pişik değil, vahşi şeytan bu.
Şimdi anında uyanış ve sonsuz uyanışı açıyorum. Şimdi hepsini gösterebilmek için. Bir dur.
Evet,
Mesela arkadaşlar ben böyle vurdum.
bu bana çok yavaş oldu.
Tamam. Arkadaşlar ben mesela böyle Berserk böyle döndürüyor. Böyle uçuyor. Ondan sonra bu böyle vuruyor.
Bir şey diyeceğim. Bence çok yavaş bu.
Ve arkadaşlar bu pisicik roşet vurmasa Sepenta bir şey göster. Pişişik roşet. O neyse anlamadım. Bir de korkunç kasırga diye bir şey var. Korkunç kasırga.
Pişik
Evet. Böyle değişik bir şey.
En
Çok seviyorum ben bunu. Tabii. Şimdi Sky Snatcher.
Snatcher'da uçabilirsin evet. Bununla uçabilirsin.
Böyle bir uçuruyorsunuz arkadaşlar.
Bununla mı? Bununla da uçurabiliyorsun önceki gibi.
Evet arkadaşlar bu da böyleydi.
Bir dene, bir dene.
Şimdi bıçak ustasını gösteriyoruz. Sepenta gel. Çabuk gel.
Geleyim mi? Ne için? Göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Mesela arkadaşlar ilk şey bu. Zaten göstermiştim de. Bakın arkadaşlar bu bayağı bir güçlü. Böyle gün batımı diye bir şey var. Böyle böyle vuruyor, uçuruyor. Ondan sonra bu güneş parçalama. Sepenta kaçma. Bakın arkadaşlar güneş parçalama diye bir şey var. Onu da yaptım. Şimdi Sepenta'yı beklemem lazım benim tabi. Heh. Şimdi gün doğumu. Değişik bir şey.
Böyle havalı, çok güçlü bir şey. Şu bir de atomik darbeyi göstereyim. Böyle bir tane vuruş yapıyor.
Şey,
Ve böyle değişik bir şey oluyor. Ya bunun ne olduğunu bilmiyorum da. Boş ver gitsin arkadaşlar.
içindeki şeylerden kesiyor.
Şimdi arkadaşlar vahşi şeytanı gösteriyoruz.
Vahşi şeytanı ben öğreteyim.
Ha tamam. Sen göster.
Ben öğreteyim. Ben
Sen zaten en iyi ustalardan birisin. Sen vur bana.
Ultimate'ı da göstereceğim sonra. Şimdi dördüncü vuruş var.
Hayır. Sapenta önce ultimate'i kullan.
Üçüncü vuruş var. Şimdi mi? Ben önce tanıtacağım. Sonra.
Ama Sapenta ben zaten
Şimdi birinci vuruşta. Neyse tamam. Mesela birinci vuruşta Savage Tornado var. Tornado.
böyle arkadaşlar.
Değil ama ikinci vuruşundan izleyen şimdi
Üçüncü özellik ama senin
ama olmadı. Mert bekle
ama benim sana vurmam lazım onda.
Different yani olmadı. Zor bir şey.
Ben tabii beni bekle.
Dördüncü
Beni bekle. Göremiyorlar da şu an izleyiciler.
bir de başka bir şey de gösterecektim.
<coughs> Göster bakayım.
Sen gel. Tamam mesela dördüncü vuruşta Death Blow var ki bu ama şey yine Mert bir gel vur. Bir gel vur. Böyle.
Böyle havalı bir şey bu da. Zaten hepsi de havalı zaten.
Bu benim en sevdiğim.
Böyle havalı bir şey. Şimdi ölümcül ninja'yı gösteriyoruz. Yani bu da güzel bir özel güç.
Bununla savaşayım.
Bir yerinde dur. Önünde dur.
Önce şey yap. Nadine, ya Nadine diyorum hep. Mert bu arada önce bir tane Attacking Dummy yap galiba.
Böyle arkadaşlar, böyle cool bir tane diyelim. Böyle bir de dümdüz diye bir şey var 2'de. Böyle lan.
İki kere tıkladığında
Neyse, şimdi karnavalı göstereyim. Karnaval gördünüz. Gördünüz. Dörtlü flash vuruş böyle güzel, havalı bir şey. Bunda bunu böyle uçuyorsun.
İki kere tıkladığında şey
Böyle arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar sıra yıkıcı Cyborg. <laughs> Adını unuttum. Vahşi pişişik. <laughs> Ben de öyle gözükmesi.
Mert, bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey diyeceğim.
De.
Önce sen savaş bence. Sen şeyle savaş, bir de attacking dummy spawnla ben hareket
Ben tabii öldüreyim. Arkadaşlar burada böyle var. Böyle yani direkt yandı bitti, kül oldu diyor. Oo. İşte arkadaşlar.
Mert, attacking vuran dummy spawnla vuran şey spawnla.
Arkadaşlar şimdi kahraman avcıyı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar önce bir tane ya anlatıyorum ben.
Mert, önce gel bir
Arkadaşlar böyle kukla oluşturuyorum. <laughs> Kukla oluştur yazıyor da bende.
kukla.
Şimdi arkadaşlar böyle bu süzülen, Allah! Ben zaten bunu gösterdim. Böyle arkadaşlar böyle ağzındaki kanı siliyor. Uçuruyor. Böyle böyle bir şeyler yapıyor. Böyle uçuruyor.
Böyle değişik bir özel güç bu da.
Biliyorum.
E bir vurma. O göstereceğim var. O göstereceğim var.
Neyse, sen anlat.
Neyse arkadaşlar. Bekletme beni. Heh. Şimdi arkadaşlar en güçlü kahramanı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir sürü spamlayayım da. Neyse ya. Kuklayı oluştum <laughs> kukla. Şimdi arkadaşlar bir tane vurayım. Bakın arkadaşlar. İlk şeyim bu. Onu yönlü <laughs> değişik bir şey. Böyle arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Yani arkadaşlar neredeyse öldürüyorsunuz.
Bu anda ben kasıyorum şu anda.
Şimdi arkadaşlar yumruk değdiği gibi sıfır olacak. Yani böyle güçlü bir şey.
Mert'in favorisiydi.
Şimdi sen bana vur. Vur. Çabuk. Vursana.
Biliyordum.
Şimdi arkadaşlar böyle <laughs> benim gözüm pörtlek gözüküyor tabii ki de. Böyle arkadan vuruyorsunuz böyle, bu da havalı bir şey. Ondan sonra masa çevirme diye bir şey var. Masa çevirme diye bir şey var. Ama öyle yaptınız mı böyle bir uçuruyor kayalar bir sürü. Böyle ciddi yumruk diye bir şey de var. Böyle güçlü bir şey.
Sen mi?
Neyse arkadaşlar. Biz şimdi bir tane kapışma yapacağız. Hadi ilk kazanan alsın.
Olmadı. Yenildim.
Sabata bu kadar basit ya.
Mert, biliyorum neden kazandığını, söyleyeyim mi?
Çünkü zaten The Strongest Hero'nun
Çünkü sen Destroyer Hero'sun ve böyle alıyorsun çünkü şey oluyor. Çünkü hem Death Counter kullanabiliyorsun hem de diğerlerini de yapabiliyorsun hepsini.
Neredesin sen şimdi?
Bir dakika.
Aa, internet gitti de. Neyse arkadaşlar, zaten videoda bitmişti.
Bir normal vur. Vuran dummy yok. Çok şanssızım. Neyse.
Neyse arkadaşlar. Şimdilik bay bay diyorum. Like atın ve abone olun arkadaşlar.